Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Güç Ligi'nde kasıyoruz. Neden e, ilk gösterimde yapıyorum? Canım istedi. E, ya Nani'yi niye seçersin? Nani'yi ben seçeceğim. Anladın mı? Nani'yi ben seçecektim. Allah'ın belası. Neyse ben de Carl seçeyim. Kanala abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın ve videoya da like atın. İlk gösterimde yapacağım. Dediğim gibi canım istedi. Tamam. Ya hazırlandım zaten. Yıldız gücü veya şeyim yok. Aksesuarım. Tamam. Arkadaşlar ben gümüş ikideyim. Pardon, gümüş ikideydim. Gümüş bire düştüm. Aa, odamın ismi Midoriya. M H A izleyenler bilir arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, dur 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 dur. Piper, Piper, Piper. Hayır, güdümlü mermiyi de yapamadı ama. Yapamazsın zaten de. Arkadaşlar ben facecam'imi bir süreliğine şuraya bu maç bitene kadar şöyle alacağım. Çünkü bakmam lazım puanlarıma. Şuradan. Hatta dur ya, facecam'i şuraya getirsek. İyi aynen. İyi, güzel, hoş. Ya adam bizim yeri çaldı. Sen bir öyle oldu. Tamam reis, Midoriya reis. M H A izleyenler, My Hero Academia izleyenler bilir. Ben de başlamayı düşünüyorum. Hatta başlayacağım. Naruto'ya da başlayalım. Bütün her şeye başlıyoruz. Zaten Pokemon'u da izliyorum. Ama kaç gündür izlemiyorum. Harbi ya, ben ne zamandır Pokemon izlemiyorum. Neyse boş ver. Önemli değil zaten. Selamünaleyküm. Sen şöyle dibine girelim mi? Şey olmasın reis. Ya şu anda kimse kasamıyor yani şeyden. Abi sen böyle ölür müsün ya? Bir, ben burada birinci olmaya çalışıyorum. Sen beni engelliyorsun. Neyse en azından olduk birinci. Bu zaman bu sefer yani yüzde yüz olduk. Tamam. O sen de şuradan. Tamam, şuradan emojimizi de atalım. Harbi çok seviyorum, çok güzel. Arkadaşlar en sevdiğiniz robot karakter ki benimki Daryl ya. Yani Stu da güzel de ben Daryl'ı daha çok seviyorum. Daryl daha hoşuma gidiyor.
Aha, saldırı. Saldırı yapıyorlar bizim buraya. Reis sen de. Bu aralar herkese reis diyorum. Sebebini bilmiyorum. Salam bir oradan bana sıktı ama. Bilmiyorum. Sen burada bekle Midoriya abicim. Oo, taret. Aa, sen A F K mısın reis? A F K mı? Karşı takıma bile reis diyorum yani. O kadar iyi bir insanım. Gelme lan peşimden. Öl sen şuradan. Ölmedi. Neyse. Midoriya sen alırsın. Yok Midoriya. Midoriya sakın. Hayır Midoriya. Ya şunları bir alalım. Biz. Mekanın sahibi geldi reisler. Sizi pistten alacağım. Gitmiyoruz mu pistten? Şu tareti alsam aslında. Hah. Bizim Edgar. Manyak çıktı valla. Ulan psikopata bağlamış. Ya sen bir öl ya. Ne kadar şu Piper'la çok sinirime gidiyor. Tamam güzel hoş karakter ama çok sinir oluyorum. Reis sen bir çık git Allah'ını seversen. Bir çık git ya. Sen ne yapıyorsun oğlum? Oy hayda hayda. Tamam hadi bir, bir puan alsam bile yeterli bizim için Edgar. Adamsın Edgar. Ya şu Nani çok fazla vuruyor ama. Bu Nani niye bu kadar fazla vuruyor? Hadi bakayım. Tamam bak doksan sekiz kaldı Edgar. Dur ben şuradan böyle hızlıca bir vardım. Tamam tamam. Tamam he he he. He he tamam tamam. Kazandık bu maçı. Oo baya görev. Hadi. Ya azıcık bir şey ya. Neyse zaten o kadar da önemli bir şey değilmiş. Ben şu Edgar'ı maxlayacağım ama az kaldı, sekiz level. Değil mi? Şu, şu şeyi ha çoğalttım. Bir maç olarak girdik. Daha beşinci daha altıncı dakikadayız. Ya iyi güzel. O adamın ismi Süper. <laughs> Arkadaşlar eskiden yapılıyordu yani bu Supercell ismi yapılıyordu ama artık yapılmıyor. Yaparsınız ama iki L yapamazsınız yani sonra.
Ben ne seçeyim burada ya? Bizimki A F K galiba. Zaten A F K oluyor. Güç liginde çok karşımıza çıkıyor böyle. Bakın A F K çıktı. Aa, birisi kulübe yazdı. Aha, biri geldi. H G yazalım. Hoş geldin yazalım şuradan. Ben, ben de sanki başkan gibiyim böyle. Hoş geldin falan hep ben yazıyorum. Diğerleri yazmıyor genelde. <clears throat> Ya ben Rosa'yı yasaklayacağım. Rosa hiç istemiyorum. Karşı takımdaki adam nasıl şey yaparsa yasaklar. Ya videomuzun bir dakikası bunlarla uğraşmakla geçti şu an. İnşallah bir sonraki şeyde böyle olmaz. Jessie'yi yasaklayacağım. Karşı takımda Jessie'ler çok şey oluyor çünkü. Sinir bozucu. Bak sen de A F K olma Allah'ını seversen bak. Hah tamam, A F K değilmiş bu. Ya bu seçti. <clears throat> Bu da seçti. Sen, sen de seç. Tamam sen de seç. Tamam. Tamam sen de seçtin, ben de seçtiğime göre artık başlayabiliriz. Arkadaşlar ilk gösterim nasıl yapılıyordu bilmiyordum. Şeyde. Hmm, e, telefonda. Eskiden kamera vardı telefonda. Da, orada yapılıyordu ama bu ses ne? O arkadan müzik geliyor. Böyle müzik geliyor bir tane. İlk defa duyuyorum lan bu müziği. Normalde aha selam. Selam Mugo. Allah belanı versin seni. Ya abi iki olmuşlar ya. Dur ben bunu şuraya alıyorum da onların da şeyini göreyim. Reis reis. Aa, kuşatma robotu gelmiş bile. Niye kuşatma robotu dedim bilmiyorum da sen sen çok sinir bozuyorsun biliyor musun? Sen de çok sinir. Lan ne var? Allah'ım ya Rabbim ya. En sevdiğim tişörtümle oyuna giriyorum. En sevdiğim kıyafetimle oyuna girdim. Uğursuz geldi en sevdiğim kıyafet.
Ama bizim Rosa seviniyor. Galiba bu çocuk adam kaybetmeyi istiyor. Ya senin keşke Dynamike uçaydım var ya. Dynamike uçsaydım bunların hiçbirini yaşamayacaktım arkadaşlar. Ya çok sinir oluyorum. Ben kuşatma, kuşatma ne ya? Kuşatmayı hiç sevmiyorum ya. Bu yüzden hiç sevmiyorum. Barley, Dynamike falan. Bunlar çok sinir bozucu karakterler. Kuşatmada. Sen öl şuradan reis. Reis senin kafana. Sinirim bozuldu ya. Ya benim amacım yıldız puanı kasmak, yemin ediyorum. Kasmak için neler uğraşıyorum ya. Tamam. kırk beş elmas mı? Tamam, bir maç daha girek. Şey yaparız. Ha tamam, soygunsa sıkıntı yok. Ben burada bul seçerim ama. Burada bul seçerim ben. Tamam bul. Bul reis. İnşallah bul. Şey yapmaz. Aha bizim kulüp başkanının <laughs> soygun haritası. <laughs> Tam ki de değil, şaka yapıyorum. Ha seçtim şey, şey, seçtim. Bakalım ilk gösterime kimler gelecek, ben de olacağım. Adamlarla sohbet ederiz. Sonuçta adamlar benim B S oynamam umurumda bile değildir. Ne yapsınlar? Buçukta yayınlasam desem. Saate bakıyorum da şu an arkadaşlar. Bu çok çok şey ya. Bu çok biraz fazla erken. Bir beş şey ya yirmi beş kala ona yirmi beş kala atarım bu videoyu diye düşünüyorum. İnşallah birisi aramaz. Aa ben bunun benim aklımda bunun şeyi yok diye kalmış. Benim için burası çok da önemli değil zaten arkadaşlar. Facecam böyle kalabilir yani. Benim için çok da önemli değil.
Böyle kendi böyle havli san, böyle havli gibi davranınca çok da önemli. Çok da önemli değil. Yani önemli değil, ne yapayım falan. Mesela bizim sınıfta bir tane çocuk vardı. O çok şey mi? Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, alfa kendine. Böyle tamam. Aha hadi hadi bakayım. Burada Sako'dan bahsetmiyorum. Sako adamda gerisi yalandır diyorum. Ne? Oha nasıl değmedi lan onlar bana? Ya şöyle yapacağım da adamları göremiyorum ki. Aa, aslında harbi facecam'i gerçi orada şey var. Facecam'i şöyle alayım ya. Tamam böyle aldım. <clears throat> Selamünaleyküm reisler. Ya bir çık git Allah'ını seversen ya. Bak. Çocuk. Çocuk. Tamam uçtum uçtum uçtum. Tamam reis. Aha adam geliyor. Neyse Barley'miş. Ya korktum ben şimdi. Veya Rico gelecek sandım. Biz kırk beş yaptık ya. Yani iyi gidiyoruz. Yani bu Rico şuradan şöyle sektirerek atabiliyor. Ama işte o sıkıntı yani. Yani şu El Primo'yla benim aramda büyük bir şey kapışma oluyor zaten de. Şöyle sevin, sevinen kupamızdan da atalım. İnşallah Kayra'yı göstermez ama. Gelirse gerçek. Hayır. Hayır. Çocuk adam bari. Hayır yapma. Çocuk adam yapma. Lan oha. Lan iki şeyle. Lan bak sıkarsanız orada yemin ediyorum döverim sizi. Abi iki şeyle. Ya ne kadar. Oha kürek ya. Babalar oyuncu ya. Yemin ediyorum. İki şeyle. Arkadaşlar ben soygun girmiştim. Vuruyordum kasaya, buldum gene. Bu Spike bayağı güzelmiş ya emojisi. Şey arkadaşlar kasanın canı bir kaldı, adamlar bizim kasayı aldı. Ama orada ba şey adamlar doğ doğduğu için şey e, Bir tane Rosa vardı ultide. O doğduğu için kasaya vuramadım. Pardon şeyle. Rosa değil. Ultili Shelly vardı, o yüzden vuramadım kasaya. Çok sinirim bozuldu orada. Oo, abi, abi adam bug yaptı. Oyun içerisinde bug yaptı. Ben de Mortis'te yapmıştım savaş topunda. Abi suya doğru ulti attı sonra, sonra ultisi bitince, yani ultisi durunca yere vurunca şey böyle sekti. Ya şöyle alayım şuradan. Aa seksen dört yaptım lan canım. Bu iyi. Soygunda üç şeyle üç sıkmana seksen dört yaptım. Aa sen şey sandın ya, sen rahat bırakacağız falan sandın galiba, yok öyle bir şey. Ya şu Barley aşırı sinirimi bozdu. Ulti atıyor da atıyor. Önümüzü kesiyor bir de. Şimdi şey cama kafa atsak öleceğiz. Orada Rico var. Bir de ultini ultisine kafa atmaya korkuyorum. Ne kadar çok kafa atmak kelimesi kullandım. Ve kafa atmak kelimesini kullandım derken kafa attım demem ve şu anda kafa attım demem. Öyle öyle döngü gidiyor yani, öyle diyeyim size. Orada şey üç nokta var yani. O bak kürek, ben şöyle bir neyse azıcık bir şey buldum ama. Bana vuruyor bir de şerefsiz, sen kendini çok iyi oynuyorsun da. Yürü git. Ya ben bir ulti kassam. Bak sen de ya ışınlansana. Ya aksesuarım var, aksesuarın. Ya hayır. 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 <laughs> Abi nasıl bir manyağım ben? Abi çok mükemmel oynadım orada. Ama mükemmel oynadım. Yani görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Kanala abone olun, bildirimler için. Görüşürüz.